Дэнэр сипӏо дыщэ сыпӏоша, апшэшэ дахэ сигум итысхьа. Дэнэр сипӏо дыщэ сыпӏоша, апшэшэ дахэ сигум итысхьа. Сэ сызыфаер, о узыфаер, ащ фэдэ дахэ, ащ фэдэ нагъо, ащ фэдэ къабз. Сэ сызыфаер, о узыфаер, ащ фэдэ дахэ, ащ фэдэ нагъо, ащ фэдэ къабз.
Sayın seyirciler, bugün Türkiye İstatistik Kurumu'nda eylem vardı. dört C'li geçici sözleşmeliler TÜİK'in Beşiktaş'taki bölge müdürlüğü önünde toplandı. TÜİK yönetimini alkışlarla protesto eden grup kadrolu iş taleplerini tekrarladı.
Mesela sene sonu geldiği zaman herkeste bir korku var. Acaba işten çıkacağız mı, çıkmayacağız mı?
İşte bu korku onları eylem yapmaya sürükledi. TÜİK'te dört C'li geçici sözleşmeli olarak çalışanlar İstanbul'daki bölge müdürlüğünde eylem yaptı.
İşler devam ettiği için her yıl sözleşmelerimiz yenileniyor.
Geçici personeller ama adı geçici. Yıllardır TÜİK'te çalışıyorlar.
Şimdi dört C'nin karşılığı bir işin mevsimlik ya da geçici olması ile ilgili bir durum. Ama bizim kurumumuzda emekliliğe hak kazanmış, dört C statüsünde çalışıp emekliliğe hak kazanmış arkadaşlarımız var. Ben altı yıldır bu kurumda çalışıyorum. Demek ki şöyle, bizim işlerimiz aslında süreklilik arz eden işler. Yani süreklilik arz ettiği için de biz geçici personel olmak istemiyoruz. Yani işlerimiz sürekliyken biz neden geçici çalışıyoruz diyoruz.
Hükümet kanun hükmünde kararname yayınlayarak dört B'li sözleşmeli personele kadro hakkı tanıdı. Ancak dört C'liler bu haktan mahrum bırakıldı. Eylemin bir nedeni de buydu.
Anayasanın kanun önünde eşitlik ilkesi gereği çıkartılan kanun hükmüne kararname ile dört B statüsünde çalışan sözleşmeli personelin kadroya alınması hakkının bizlere de verilmesi gerekmektedir.
Tek istekleri ise kadrolu ve güvenceli iş yaşamı.
İşimize sahip çıkmak, işimize devamlı çalışmak. Arzumuz devamlı.